Paxley ailesi, Şafak Vadisi'nin en güçlü ve saygın, aynı zamanda sihirli güçlere sahip ailelerinden biridir. Her bir aile üyesi iyi bir büyücü olmak için yetiştirilir. Onların gözünde büyücülük en asil ve kutsal yoldur. Kılıçlarıyla savaşanlar sadece zayıf ve aptal olanlardır. Gusion, ailesinin bu ön yargısını kırmak için dünyaya gelmişti. Ailesinin dördüncü oğlu olan Gusion, küçüklüğünden itibaren ışık elementlerine karşı olağanüstü bir yeteneği vardı. Kafasını kitaplara gömmektense vaktini ışığın gücüyle malikanenin etrafında hızlıca dönmeye ve eski seremoni kılıçlarına ışık enerjisini vermeye harcıyordu. Aile büyükleriyle ise onun inatçı biri olduğunu ve aile isteklerini reddedeceklerine inanıyorlardı. Sonunda Paxley, ailesinin en önemli sınavı olan yetişkinliğe geçiş sınavını alması zamanı gelmişti Gusion için. Olağanüstü hızı karşısında rakibi adeta dona kalıp hareket bile edemeden o kılıçlarıyla zafere ulaşmıştı. Aile üyeleri onun inanılmaz formuna, dövüş yeteneğine hayran kalmıştı. Ama fiziksel saldırılar ailenin kurallarına tersti. Bu nedenle Gusion'a iki seçenek sundular. Ya savaş tarzından vazgeçecek ya da bu ailenin bir üyesi olmayacaktı. Bu seçenek karşısında isyankar doğasını kontrol edemeyen Gusion, ailesini terk etmeyi seçti. Kısa bir sürede Şafak Vadisi'nin tamamı Gusion'un adını bilecek ve gücünün sınırlarını anlayacaktı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Mobile Legends kahramanı hikayesini anlatmış bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve elbette abone olmayı unutmayınız. Öpüldünüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.